Bunu ben takdim edeyim teyzeme.
Çok teşekkür ettim.
Ee, geçmiş olsun dileklerimizle teyzem, bizim bir sigortalımız olarak seni böyle e, sağlıklı görmek mutlu etti.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ettim. Çok teşekkür ettim.
Tabii e, hocamı yanıma alayım.
Olur.
Hocam, e, ha,
Teyze o kapakların ücretini müdür beyler ödüyor. <laughs> Yani sizin sigortanız. <laughs>
evet, e, o kapaklardan ve e, ücretinden ziyade hocam ben şunu söylemek istiyorum.
Sağ olsunlar.
E, bizim acil kayıplarımızın önüne geçtiğiniz için, Kastamonu'yu tercih ettiğiniz için, Kastamonu'ya e, güzellikler ve iyilikler kattığınız için ekibiniz adına, ekibimizle beraber size biz teşekkür ediyoruz. E, İnşallah daha güzel günlerde, daha e, sağlıklı günlerde gene bir arada olmak dileğiyle. Ben bir teşekkür çiçeği de size e, sunmak istiyorum. Ekibiniz adına hocam.
Tabii, teşekkürler.
Şöyle ekibiniz adına kabul ederseniz.
Ben Sibel Hanım'a vereyim ekip adına bayan olarak takdim edeyim.
E, bir de hocam e, e,